Şimdi e, Hüseyin muhabir arkadaşımız Hüseyin Coşkun ve kameraman, kameraman arkadaşımız Talha Gül Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifi'nden bizlere canlı canlı görüntüleri aktaracaklar. Hüseyin merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, iyi yayınlar Esra.
Teşekkür ediyoruz. Nasıl oradaki atmosfer, nasıl, hava nasıl, vatandaşlar ne durumda? Bize son dakika gelişmelerini, bilgilerini aktarır mısın?
Ee, Esra, dün e, akşam saatlerinden itibaren başlayan takibimiz hala devam ediyor. Yani biz geceyi burada geçirdik. Şu bilgiyi de altını çizerek vermek istiyorum. Uçan Kuş T V televizyonu gece, yani dün geceyi, o dün gece heyecanını takip eden tek televizyon kanalıydı. Ajanslar dışında. E, dün burada gerçekten o özlemin, seksen altı yıllık özlemin e, artık hangi dorukta olduğu, ne kadar yoğun olduğu, insanların Ayasofya'dan güvenlik gerekçesiyle sabaha kadar uzaklaştırılmasına rağmen e, bir yolunu bulup oraya doğru e, yaklaşma, Ayasofya Camii'ne yaklaşma çabaları aslında o özlemin boyutunu açıklıyordu. Ve sabah namazında da yine burada e, ne kadar yakın kılabilirlerse Ayasofya Camii'ne onlar için o kadar iyi gibiydi. E, şimdi ise hemen zaten görüntülerde görüyorsunuz. A, kameraman arkadaşımız Talha da göstersin. Yüzlerce, binlerce insan akın akın Ayasofya Sultanahmet Meydanı'nı dolduruyor. Ee, konuşulan rakamlar vardı. yedi yüz sekiz yüz kişinin, bin kişinin namaz kılacağı ama e, burada binlerin namaz kılacağını söyleyebiliriz. Tabii ki uyarılar yapılıyor, söyleniyor. E, sosyal mesafeyle ilgili e, işaretler koyuldu yerlere, avlularda. E, o çizgilerde namaz kılınmasını, e, zaten maskesiz kimse alınmıyor ama e, şunu da söylemekte e, fayda var. Burada bu heyecan, bu e, e, özlem, bu heyecan bazen sosyal mesafenin çiğnenmesine, hatta çoğu kez çiğnenmesine neden olabiliyor ve o yüzden sık sık uyarılar yapılıyor. E, mutlaka insanlar sosyal mesafeye de dikkat etmeli ama maskesiz kimsenin de zaten alınmadığını söyleyebiliriz. E, şu anda burada takibimize devam ediyoruz. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.
Ee, peki Hüseyin, ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi vatandaşlar on itibariyle alınacaktı zannediyorum ki alınmaya başladılar yavaş yavaş o zaman. Bariyerleri aşıp girenler de vardı çünkü.
Evet, şu, o, onun nedeni de şu. E, şöyle, şöyle altı buçuktu Esra. Sabah saat altı buçuktu ve kontrol noktalarından birinde sadece iki yüz kişiyi gördüğümüzü söyleyebilirim. Birikmiş iki yüz kişi. Yani bir kontrol noktasında daha üç buçuk saat var. E, bu büyük bir tehlikeydi. E, zaten e, yaşlılar vardı e, bu kontrol noktasında. E, polis e, işte Aldığı yeni kararla güvenlik güçleri bu insanları alana yaymak için kontrollü şekilde alana almaya başladı. Yani içeri alana giriş e, zamanı, süresi erkene çekilmiş oldu bu yüzden.
Peki şimdi biz Uçan Kuş T V olarak dün geceden beri Ayasofya'da neler oluyor, neler bitiyor bunları görüntülüyoruz. Senin izlenimlerin neler? Çünkü vatandaşlar sabah namazını kılmak için de akın etmişler. E, hatta güvenlik noktalarında kılmışlar. E, neler söyleyeceksin, sabah namazı vaktinde neler yaşandı? Vatandaşlar zorluk çıkarttı mı daha doğrusu?
Şöyle söyleyeyim, burada gece
Ben onu sorayım direkt.
Gece gece herhangi bir zorluk çıkmadı. Zaten vatandaş yani sayısı daha azdı. Ee, burada e, Ayasofya Camii'nin içinde en son saat e, gece yarısına geldiğinde artık e, yirmi dördüne ulaştığımızda, o güne ulaştığımızda, yani bugüne ulaştığımızda o ilk dakikalarda Ayasofya'nın içerisinde Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı ve bu görüntüler dışarıya, dışarıdaki insanlara da sunuldu. Ekrandan takip ettiler. Daha sonra Vali Ali Yerlikaya son kez buraya inceleme yapmaya geldi ve o incelemenin ardından sanırım onun direktifiyle bu alanın, yani Ayasofya Camii'nin önünün sabah saat ona kadar boşaltılması gerektiği insanlara e, gerekçesiyle birlikte açıklandı. E, gerekçe de şuydu: o alanın bu kadar insanın sabah içeri alınabilmesi için boş ve kontrol edilmiş bir şekilde olması gerekiyordu. Ve insanlar e, hiçbir zorluk çıkarmadan, tabii ki biz de basın mensupları da bizi de dışarı aldılar. Hiçbir zorluk çıkarmadan dakikalar içerisinde alan boşaltıldı ve insanlar çevreler, çevredeki dokuz cami, dokuz cami açıldı onlara. Çünkü bunların birçoğu şehir dışından gelen insanlardı ve camiler kapılarını o insanlara açtı. Kimisi o camilerde dinlendi, uyudu, kimisi ibadet etti, kimisi tarihi yarımada sokaklarında gezdi. Birçoğuyla da sohbet ettik. Ee, gece burada herhangi bir olumsuzluk yoktu. Aslında o özlemin, yani geceyi bile burada geçirmeyi göze alanların zaten o Ayasofya özlemi gerçekten bir başkaydı.
Şimdi Hüseyin, ben burada o inanılmaz müthiş kalabalığı görüyorum. Ağlayanlar var mıydı ya da duygularını farklı şekilde ifade edenler? Hatta şöyle yapsak uygunsa senin için de birkaç vatandaşımızdan bugünle ilgili düşüncelerini alsak mümkün müdür bu? Böyle birkaç vatandaşla ufak bir röportaj gerçekleştirsek.
Ee, tabii ki hemen soralım, hemen soralım. Ee, birkaç cümleyle burada olmanın hissiyatını bize anlatır mısın amcacığım?
Abi bu dille tarif olacak bir şey değil ki.
Tarif edemiyorsunuz.
Evet, evet. Güzel. Bak. Dünya buraya almış.
Dünya buraya akmış.
Bu kadar susamış millet. Buranın açılmasına o kadar içten davrananlar var. Şuna bak. Milyonlar var.
Değil mi?
Peki, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ee, gördüğünüz gibi e, yaşı da e, yaşlıca bir amcamız, tecrübeli bir amcamız. Ee, yani burada bir özlem çekiliyorsa yaş itibariyle o özlemi hepimizden fazla çeken kişi. E, bu özlemin, bu duygunun, şu anda yaşadığı duygunun tarifi yok dedi. Gerçekten Ayasofya e, Müslümanlar için çok önemli. Ben de gerçekten e, çok uzun bir gazetecilik kariyerim yok. beş altı yıl, yılda e, çok kez burada kılınan namaz, yani Ayasofya'nın önünde Ayasofya'nın için Ayasofya'nın açılması için kılınan namazlar vardı. Bir protesto namazı. Bunlara çok kez rastlamıştım. O namazlarda bir hüzün vardı, e, bir kavuşamamışlık vardı ama bugün artık o e, hasretin vuslata döndüğünü ben de burada gözlemliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Hüseyin. İlerleyen dakikalarda yine sana canlı olarak bağlanacağız ve e, son dakika gelişmelerini senden alacağız. Kolay gelsin sizlere.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, muhabir arkadaşımız Hüseyin Coşkun ve kameraman arkadaşımız Talha Gül bize Ayasofya Camii'nden son dakika gelişmelerini aktardılar.